Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar Eren Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Şimdi Olimpos'u önce değerlendirelim. Neden buraya geliyorlar ya da neden gelsinler bu bölgeye?
Neden gelsinler? Burası daha ziyade hani bu 5 yıldızlı otel konseptinden ziyade daha böyle cana yakın işten <clears throat> daha böyle ne diyeyim, aile konseptine uygun bölge, sessizlik, doğa içerisinde efendim güzel vakit geçirebilecekleri, eğlenebilecekleri, aynı zamanda tatillerini kıymetli, değerlendirilebilecekleri bir yer burası.
Bölge ve konaklamalar. Bir bölge değil mi? Deniz de çok iyi.
Evet.
Ne kadar uzaklıkta otele?
Deniz de çok iyi. Deniz buradan şu an için Olimpos'a 1,5 kilometre uzaklıktayız.
Çok yakın, yürüyerek bile gidilebiliyor.
Evet. 15 odalı bir 35 kişi kapasiteli bir otelden bahsediyoruz. 3 tane jacuzzi'li odamız var.
Özel odalarımız, evet.
Teras tabii. Odamızın üzerinde terasımız var, buzdolabımız var, klimamız var, televizyonumuz var.
Hı hı.
Jacuzzi aktif çalışmakta.
Hı hı.
Odamızın haricinde. Bunun dışında 3 tane şömineli odamız var.
Hı hı.
Herkesi bekleriz.
Biz çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.